Evet, merhaba arkadaşlar. E B A T V uydudan nasıl ayarlayacaksınız? Hemen kısaca ondan bahsedeceğim. Ee, uydu ayarını yapmak için iki tane e, frekansımız var. Birisi H D kanal olarak, e, diğeri de S D kanal olarak iki tane frekansımız var.
Tatil değil, uzaktan eğitim. T R T Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle.
E, bu frekansları ben hemen size nasıl yapılacağınızı anlatayım. E, normal menünüze girip buradan e, uydu ayarlarına girip manuel ayarlara geçiyorsunuz. Manuel ayarlardan scan'a girip transponder kısmına gelip H D için <clears throat> gireceğiniz frekans on iki sıfır seksen dört horizontal, e, sembol rate'i de on üç bin yedi yüz elli giriyorsunuz. Şöyle göstereyim. on iki sıfır seksen dört horizontal, on üç bin yedi yüz elli de sembol rate'ini giriyorsunuz. Scan modunu isterseniz e, free channel diyebilirsiniz ya da all kanal diyebilirsiniz. Network spot yani e, iç aramayı da enable yaparsınız. Search kısmına bastığınız zaman e, taramasını yapacaktır. <clears throat> Tarama sonucunda kanal olarak size nerede çıkacağını söyleyeyim. Normal TürkSat sıralamasını söyleyeceğim. TürkSat sıralamasında ben şunu durdurayım şimdilik. Zaten taramasını yapmıştım. Tarama bittikten sonra size yeni kanal bulacak. Şöyle göstereyim. üç yüz on normal standart. Şöyle göstereyim bir saniye. Evet, sağlam olması için ben size söyleyeyim. Boş e, alana geliyorsunuz. Buradan frekans kısmına hemen dediğimiz on iki sıfır seksen dört, sembol rate'ine ise on üç bin yedi yüz elli giriyorsunuz. Horizontal kaydediyorsunuz. Network şeyi açabilirsiniz de açmayabilirsiniz de, ben açıyorum. Siz de açın. Search diyorsunuz. Evet, on iki sıfır seksen dördü otomatik olarak gördüğünüz üzere tarayacak şimdi. <clears throat> O frekansında dört tane kanal bulması gerekiyor. Ee, bulduğu kanallar E B A İlkokul, E B A Ortaokul, E B A Lise ve bir tane de ayrı bir kanal daha var. Ee, bunu otomatik olarak ekleyecek. Bu taramanın bitmesini bekliyoruz. Bu gösterdiğim Samsung T V'ler için. Ee, diğer T V'lerde otomatik tamamını taramayabilir. Mesela L G'lerde böyle değildir. L G'lerde girmiş olduğunuz frekans otomatik sadece bu frekansı tarar. O frekansta bulduğu kanallarda, e, sıralamanın en sonuna ekler. Şimdi ben bu, e, tarama yaptığım zaman yalnız şunu söyleyeyim. Tüm frekansları tarıyor. Yani şu demek oluyor. E, Otomatik bir ayarlamanız yoksa kanal frekanslarınız değişecektir. Hemen burada tamam, e, üç yüz seksen iki kanal buldu. Hemen şuradan çıkalım. üç yüz onuncu kanala gelirseniz normalde sıralama, e, otomatik olarak değişiyor. Şimdi yeni taradığımız için son kanal listesini ekledi. üç yüz seksen ikiye ilkokul ekledi. üç yüz seksen üçe ortaokul ekledi. üç yüz seksen dörde ise liseyi ekledi. Standartta üç yüz ona falan ekliyor, e, gelmesi lazım ama, e, ayar yani te-, televizyondan televizyona fark edecektir. S D frekansı, e, ise bu H D yayın arkadaşlar. Bu S D içinde on bir bin dok-, e, on bir bin dokuz yüz on altı vertical otuz bin tarafını ararsanız S D tarafını, S D paketini, e, ayarlamış oluyorsunuz. Evet, umarım faydalı video olmuştur. Lütfen, e, videomuzu beğenip paylaşırsak diğer arkadaşlar da faydalansınlar diyelim.